Hey, herkese merhaba. Hoş geldiniz öncelikle videoya. Evet, şimdi bugün sizlere ıı, şöyle bir olay göstereceğim. Şimdi bu bir oyun, tamam mı? Oynamanızı istiyorum size. Öncelikle oyunda yapmanız gereken şey şu. Taş bloğu ve bu bloklar gördüğünüz gibi taş bloğu, tahta, altın, işte demir, elmas, zümrüt, işte komut bloğu, işte shulker, slime vesaire vesaire. Bu bloklardan hangi bloğu seçtiğinizi tahmin edeceğim. Tabi bunu bu oyunda yapacağız. Ee, şöyle bir şey. Ee, sizden istediğim şey. Taştan taşı aklınıza tutun, tamam mı? Taştan başlıyorsunuz. Ve size dediğim kare kadar ya aşağı, aşağı, sağa, sola, yukarı gidebiliyorsunuz. Ama çapraz gidemezsiniz. Size söylediğim sayı kadar. İstediğiniz gibi mesela size bir sayı söyledim, tamam mı? Mesela siz taştaydınız. Size bir sayı söyledim. üç dedim mesela. bir, iki, üç. Böyle de gidebilirsiniz. bir, böyle de gidebilirsiniz ama. bir, iki, üç. Bu da olur. Ya da bir, iki, üç de olur. İstediğiniz yöne. Ama çapraz yok. Tamam. Buraya kadar anladıysanız devam edin. Şimdi taştan başlayın. Ve bir blok ilerleyin. İlerlediniz mi? Güzel. O zaman siz artık taşta olamazsınız. Sonuçta çoktan bir blok ilerlediniz değil mi? Evet, şimdi sizden olduğunuz bloktan beş blok ilerlemenizi istiyorum. İlerleyin. Bekliyorum. Ben bekliyorum. İlerlediniz mi? Peki. Burada olmanız, yani slime'da olmanız imkansız. Sırada dört kare ilerleyin. Ben bekliyorum. dört kare ilerleyin. İlerlediniz mi? Güzel. Büyük ihtimalle tahta bloğunda değilsiniz. Evet, sırada sekiz blok. Evet, bu biraz zor ama aklınızda tutmaya çalışın. Olduğunuz kareden sekiz blok ilerleyin. İlerlediniz mi? Güzel. Güzel. Siz camda olamazsınız. Bence değilsinizdir. Değilsiniz değil mi? Ve de hala oyunda mısınız? Güzel. Oyundaysınız, tatlı. Bir kare ilerleyin. İlerlediniz mi? Güzel. Zümrüt bloğunda değilsiniz.
Şimdi unutmamanız gerek. altı kare ilerleyin. Bekliyorum, altı kare ilerleyin. İlerlediniz mi? Güzel. Siz purpur bloğunda değilsiniz. Evet. <clears throat> Devam edelim. üç kare ilerleyin. İlerlediniz mi? Güzel. Şunu söyleyebilirim ki siz magma bloğunda değilsiniz. Evet. Bir kare ilerleyin. Evet, bu sefer azalttık. Bir kare ilerleyin. İlerlediniz mi? Güzel. Siz demir bloğunda değilsiniz. dokuz kare ilerleyin. Unutmayın. Çapraz yok. Yukarı, aşağı, sağ veya sol. Ama çapraz yok. dokuz kare ilerlediniz mi? Güzel. Siz altıncı blokta, yani bal kabağında yoksunuz. Devam edelim. üç kare ilerleyin. Bekliyorum. üç kare ilerleyin. İlerlediniz mi? Güzel. Çünkü siz yaprak bloğunda değilsiniz. Şimdi altı kare ilerleyin. Bekliyorum. İlerleyin. İlerleyin. İlerlediniz mi? Güzel. Çünkü siz ağlayan obsidyen bloğunda değilsiniz. yedi blok ilerleyin. Evet, yedi blok. Bekliyorum. İlerlediniz mi? Güzel. Öncelikle sizin elmas bloğunuzda olmadığından eminim. Devam edelim. üç kare ilerleyin. Bekliyorum. İlerleyin. İlerlediniz mi? Güzel. Siz Nether taşında değilsiniz. Hala oyunda olduğunuzu farz ediyorum. Oyundaysın. Oyunda mısınız? Güzel. Devam edelim. İki kare ilerleyin. İki kare ilerleyin. Bekliyorum. İlerlediniz mi? Çünkü siz saman bloğunda değilsiniz. Yine iki kare ilerleyin. İlerleyin, ben bekliyorum. İlerleyin.
İlerlediniz mi? Bence sünger bloğunda değilsiniz. üç kare ilerleyin. İlerlediniz mi? Güzel. Ve bana göre siz dördüncü blokta değilsiniz. üç kare daha ilerleyin. İlerlediniz mi? İlerlemiş farz ediyorum. Siz altın bloğunda değilsiniz. Devam ediyoruz. dört kare ilerleyin. İlerlediniz mi? Güzel. Siz çimen yolu bloğunda değilsiniz. beş kare ilerleyin. Bekliyorum. İlerleyin. İlerlediniz mi? Güzel. Çünkü siz deniz feneri bloğunda değilsiniz. Siz nerede olduğunuzu yavaş yavaş bilmeye başlıyorum. dört blok ilerleyin. İlerlediniz mi? Güzel. Siz mavi kirde de değilsiniz. altı blok ilerleyin. Bekliyorum. İlerlediniz mi? Güzel. Çünkü siz komut bloğunda değilsiniz. Hmm, yaklaşıyoruz. üç blok ilerleyin. İlerlediniz mi? Güzel. Çünkü siz kuvars bloğunda değilsiniz.
Yine üç kere ilerleyin. İlerlediniz mi? Güzel. Çünkü siz burada değilsiniz. Evet, şimdi düşünürsek. Ne var biliyor musun? Siz Shulker'da değilsiniz. Siz bal bloğundasınız. Evet, bunu biliyorum. Her neyse. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.